Yasal yollarla çalışan taksiciler artan korsan taşımacılık nedeniyle işlerinin geleceğinden endişeli.
Kerkük Havice hattında çalışan taksiciler korsan taşımacılık yapanlara karşı tepkilerini dile getirmek üzerine Kerkük Valilik binası önünde gösteri düzenledi.
Yasal olmayan taşımacılık yapan araçlar taksicilerin gelirlerini eritiyor ve adil rekabeti yok ediyor. Protestoya katılan sürücüler korsan taşımacılığın sadece ekonomiyi değil, yolcu güvenliğini de tehdit ettiğini vurguladı. Sürücüler ruhsatlı taşımacılığın desteklenmesi ve korsan faaliyetlere karşı sert önlemlerin alınmasını talep etti.
احنا سواق الحويجه كركوك، عندنا مطالب، عندنا جماعة الخصوصي يشتغلون واحنا ما نشتغل.
Biz Havice Kerkük hattında çalışan taksicileriz. Artık sesimizi duyurmak istiyoruz. Özel araçlarla korsan taşımacılık yapanlar iş yapıyor, biz ise kontak açamaz hale geldik. Gitmediğimiz kurum, başvurmadığımız makam kalmadı. Ama her seferinde görmezden gelindik. Daha önce de defalarca eylem yaptık ama değişen hiçbir şey olmadı. Trafik birimleri de sendikada özel çalışanların yanında duruyor. Herkes onların tarafında, hiç kimse bizi savunmuyor. Talebimiz net, korsan taşımacılığa izin verilmesin. Özel araçlarla taşımacılık yasaklansın. Biz emeğimizle ruhsatlı şekilde çalışan taksiciler olarak işimizi geri istiyoruz.
Göstericilerden biri yerel yönetime defalarca seslendiklerini ancak halen somut bir adım görmediklerini söyledi.
من 2018 نعاني هاي المعاناة.
2018'den beri aynı sorunla boğuşuyoruz. En büyük darbeyi özel araçlarla çalışanlar vuruyor. Havice ve Kerkük trafik ekiplerinin onlarla işbirliği yapması ise işi daha da çıkmaza sokuyor. Peki biz, bu aileler ne yapacak? Geçimimizi nasıl sağlayacağız? Hükümetin kapılarını defalarca çaldık ama sonuç yok. Vali, trafik müdürü, vali yardımcısı, meclis hepsi biliyor ama kimse sesimize kulak vermiyor. Şimdi bütün vilayet bize karşı, yanımızda değil. Talebimiz net. Garajımızın tekrar düzenli, resmi ve hakkaniyetli bir şekilde işletilmesi. Biz, hat üzerindeki yasal şoförler olarak sadece hakkımız olan işi istiyoruz.